Merhaba sevgili Konuşan Mutfak takipçileri. Bugün sizlerle yaz aylarında yapılabilecek en hafif, en serin ve en lezzetli tatlılardan birinin tarifini vereceğim. Kivili muhallebi yapacağız. Hemen tarife geçelim. Evet, gördüğünüz gibi geniş bir kasem var. Kasemin içerisine kivili jöle kullanacağım. Ben bitkisel bir jöle kullanıyorum. Bütün marketlerde bulabileceğiniz bir malzeme bu. Tarifinde ne kadar yazıyor ise ona göre sıcak su, bazı tariflerde bazı paketlerin içerisinde soğuk su da ekleniyor. Benimkinde 2,5 su bardağı sıcak su eklememiz gerektiğini söylüyordu. Ben de 2,5 su bardağı sıcak suyu ekledim ve karıştırmaya başlayacağım. Bütün malzeme eriyene kadar karıştırıyoruz. Bu tarifi illaki kivi ile yapmak zorunda değilsiniz. Mevsim meyvelerine göre vişne, çilek, damak tadınıza göre değiştirebilirsiniz meyveyi. Evet, ben şöyle küçük borcamıma dökmek istiyorum. Öncelikle kivilerimi doğradım. Sizler yuvarlak doğrayabilirsiniz. Ben bu şekilde doğramak istedim. Sizler yine diyorum, tercih meselesi. Görüntü zaten her halükarda güzel oluyor. İsterseniz daha ufak parçaları da bölebilirsiniz. Ben bu şekilde yapmak istedim. Sizler nasıl arzu ediyorsanız o şekilde kivilerinizi doğrayabilirsiniz. Görüntü olarak da daha düzgün görünmesi için kivileri elimle düzgün bir şekilde yerleştiriyorum borcama. Daha sonra hazırladığımız jöleyi üzerine döküyorum ve buzdolabında jölenin iyice donması için buzdolabına kaldırıyorum. Jölemiz donarken biz de hazırlayacağımız muhallebi kısmına gelelim. 1 su bardağı şekerimiz, 6 yemek kaşığı dolusu unumuz var ve kuru malzemeleri birbiriyle karıştırdım. Daha sonra da içerisine 1 litre sütü ilave ediyorum. Sütümü ilave ettikten sonra şöyle bir karıştırıyorum ocağımın altını yakmadan. Daha sonra un, şeker ve süt birbirine girdikten sonra ocağımın altını yakıyorum ve karıştırmayı hiç bırakmadan kaynayıp koyulaşmasını bekliyorum. Gördüğünüz gibi kıvamımız bu şekilde. Muhallebimiz de kaynadı. Ben altını kıstım.
Şöyle 5 dakika daha bu şekilde çırparak kaynamasını sağlayacağız. Daha sonra ocağı kapatıyoruz. Dolaptan çıkarttığımız jölemizin üzerine hazırladığımız muhallebiyi yavaş yavaş döküyoruz. Gördüğünüz gibi sadece bir tekrar buzdolabında soğutma işlemimiz kalıyor. Gerçekten hem çok kolay hem çok basit. Evde bulunabilecek, her markette bulunabilecek malzemelerle hazırladığımız bir tatlı. Üstelik çok lezzetli ve yaz aylarında serin serin yenilebilecek bir tatlı. Şimdi tatlımızı buzdolabında soğutmaya gönderiyoruz. Evet, gördüğünüz gibi ben ters çevirdim servis tabağına. Görüntü muhteşem, lezzet gerçekten harika. Evet, bu tatlıyı deneyenlerden yorum bekliyorum. Lütfen yorum kısmına deneyimlerinizi paylaşın. Bugünlük de tarifimiz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum bırakmayı lütfen ama lütfen unutmayın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.